Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için brokoliden yaptığım nefis bir mücver tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için 300 gram brokoli kullanıyorum. Brokoliyi güzelce yıkadım, sirkeli suda da beklettikten sonra suyunu iyice süzdüm. Daha sonra dallarını ayırıyorum. Şimdi sadece yapraklarını doğruyorum. Sap kısımlarını daha sonra rendeleyeceğiz. Tamamını doğrayarak hazırladım. İçerisinde büyük parça kalmamasına özen gösterin lütfen. Sonrasında da sap kısımlarını rendeliyorum. Tüm sapları rendeledim ve hazırladım. Şimdi bunu genişçe bir kaseye alıyorum. Sonrasında içerisine rendelediğim 100 gram kaşar peynirini ekliyorum. Bir adet küçük boy kuru soğanı ince ince doğradım. Şimdi onu ekliyorum. Sonrasında 2 adet yumurta ekliyorum. Yumurtalarınız küçükse 3 tane kullanabilirsiniz. Şimdi bir diş sarımsak rendeliyorum. Daha sonra 1 çay kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve de 1 çay kaşığı nane ekliyorum. Sonrasında yarım çay kaşığı karabiber ve yarım su bardağı un ekleyerek tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve harmanlıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yaklaşık 1 dakika boyunca tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve harmanlıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Mücverlerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Güzelce karıştırarak harcımı hazırladım. Şimdi ayrı bir kaseye de sıvı yağ koydum. Porsiyonlamak için dondurma kaşığı kullanıyorum. Kaşığı her seferinde yağlayarak harçtan bir miktar alıyorum. Daha sonra avucumda iyice sıkıştırarak yuvarlıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı çok basit ve de gerçekten çok lezzetli oluyor. Sonrasında üzerine dökmek için sarımsaklı yoğurt ve biberli sos hazırlayacağım. Tamamını hazırlayarak tepsiye dizdim. Şimdi üzerine biraz bastırarak hafif yassılaştıracağım. Bunun için su bardağını yağlıyorum. Her birinin üzerine bastırmadan önce bardağı iyice yağladıktan sonra biraz bastırıyorum ve yassılaştırıyorum. Daha sonra hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. Bir diğer taraftan da üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdu hazırlıyorum. Bunun için bir kase yoğurt, bir miktar tuz ve 2 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları rendeledikten sonra tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum.
Sarımsaklı yoğurdum artık hazır. 20 dakikanın sonunda pişen mücverlerimi fırından çıkartıyorum. Üzerine dökmek için biberli sos hazırlıyorum. Bunun için 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber kullanıyorum. Üzerine dökeceğim biberli sosum da artık hazır. Şimdi tüm malzemeleri buluşturuyorum. Pişen mücverlerimi henüz sıcakken servis tabağına diziyorum. Daha sonra üzerine bolca sarımsaklı yoğurt döküyorum. Son olarak biberli sosu da ekledikten sonra artık hazır. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir mücver tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.